Merhabalar, World of Türkiye, Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz yine. Ceyhun selamlar.
Selamlar Barış.
Dostlara da selamlar olsun. Bugün önemli bir MİT operasyonunu seninle konuşacağız. Zaman zaman hatırlarsan daha önce de seninle MİT'in başarılı operasyonlarını konuşuyorduk. Bugün yine e, bir MİT operasyonunu seninle, detaylarını sen bizimle paylaşacaksın. Bugün e, Sabah gazetesinde de birkaç yerde de haberleştirilmiş. Şimdi hatırlayacaksınız, geçtiğimiz sene bir saldırı olmuştu. E, dünya kamuoyu o saldırıyı konuşmuştu Lübnan'da. Bu Hizbullah mensuplarına e, yönelik. Onların kullandıkları çağrı cihazları. Bayağı da tartışılmıştı o zaman. Bu çağrı cihazları da eş zamanlı patlamalar olmuştu. Orada e, hayatını kaybedenler vardı. İkisi çocuk, e, yanılmıyorsam on iki kişiydi. Hayatını kaybetmişti. Çok fazla yaralı vardı, çok sayıda.
Evet.
Yani o görüntüler bayağı bir infial da yaratmıştı. Dünya kamuoyu bu saldırıyı konuşmuştu. İşte çağrı cihazlarının güvenilirliği, işte İsrail'in, Mossad'ın e, bunu nasıl yaptığı, nasıl organize ettiği vesaire bunlar konuşulmuştu. Şimdi buna benzer bir e, işte Lübnan'da gerçekleştirdiği çağrı cihazı saldırılarında kullandığı yine e, aynı marka, aynı model e, çağrı cihazı dolu, çağrı cihazlarının dolu olduğu bir kargo MİT'in radarına takıldı. İstanbul Havalimanı'nda MİT'in radarına takıldı. Sonra neler oldu, ne varmış o kargoda, nasıl olmuş? İstersen detayları da sen anlat bize.
Yani dediğin gibi MİT'in çok büyük bir operasyonu aslında aylar sonra ortaya çıkıyor. İşte e, meslektaşımız Abdurrahman Şimşek'in haberi. E, detaylar önemli. Detaylarla beraber aktaracaklarımız da önemli. Şimdi e, on yedi Eylül on sekiz Eylül. E, iki gün üst üste Lübnan'da dediğin gibi çok önemli, e, yani dünyayı ayağa kaldıracak saldırılar gerçekleşti. E, Hizbullah'a yönelik, Lübnan'daki Hizbullah'a yönelik. on yedi Eylül'de çağrı cihazlarında Hizbullah mensuplarının kullandığı, kullandığı çağrı cihazlarında patlamalar yaşandı. E, dediğin gibi ikisi çocuk, on iki kişi hayatını kaybetti. iki bin sekiz yüz kişi yaralandı. E, yani e, yaklaşık üç yüzü ağır olmak üzere. Belki sonradan takip edemedik. Belki bunlardan da ölenler olmuştur.
Tabii, tabii.
E, bir gün sonra da telsizlerde patlama oldu. Orada da yirmi beş kişi öldü, dört yüz elliden fazla kişi yaralandı. E, tabii ki ortaya çıkan gerçek şuydu. Mossad bu çağrı cihazlarına, telsizlere patlayıcı yerleştirmişti. Yani Mossad'ın kontrolünde Lübnan'a girmiş, e, haberi olmayan Hizbullah mensupları da bu çağrı cihazlarını kullanmaya başlamıştı. Şimdi tam o günlerde e, MİT'e yirmi Eylül'de bir istihbarat geliyor e, ve e, diyor ki Lübnan'daki patlamalardakine benzer nitelikte çağrı cihazları İstanbul'dan Lübnan'a gönderilecek diye bir istihbarat geliyor. E, bu e, çerçevede hemen Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, o isimsiz kahramanları diyoruz hep, e, isimsiz kahramanlar devreye giriyor. E, ve e, ciddi bir araştırmaya başlıyor. Araştırmada e, bu Lübnan'daki patlamalarda işte on yedi Eylül'de ilk patlama olmuştu ya, on altı Eylül'de Tayvan'dan, Tayvan'da daha doğrusu Tayvan menşeli bir e, işte nedir?
Hı.
S M T Global Logistic Limited firması tarafından lojistiği sağlanan dört palet, paletli kargo malzemesinin Hong Kong İstanbul kargo uçağıyla İstanbul Havalimanı'na geldiğini tespit ediyor. Ondan sonra bu paletlerde altmış bir koli sekiz yüz elli gramlık e, yük bulunuyor. E, yani aslında bakıldığı zaman bayağı bir e, büyük malzeme. E, altmış bir koli değil aslında altmış bir ton olması lazım. Yani muhtemelen şey olmuştur.
Hı hı.
E, orada e, haberdeki redaksiyon şeyinden altmış bir tonluktur muhtemelen. Şimdi incelemeler yapılmaya başlanıyor. Bu kargoda ciddi bir şekilde e, istihbarat olunca kargonun da yirmi yedi Eylül tarihinde bu arada geliyor ya, e, bu e, hareketten işte on altı Eylül'de hareket eden falan filan yirmi yedi Eylül tarihinde İstanbul Lübnan, daha doğrusu Beyrut uçuşu yapacağı tespiti yapılıyor.
Hı.
İnceleniyor hemen kargonun e, içeriği kontrol ediliyor. E, içerikte bin üç yüz adet yirmi altı koli Gold Apollo dokuz yüz yirmi dört R üç G P, bayağı uzun isimli çağrı cihazı ve buna bağlı şarj kablosu, yedi yüz on adet desktop falan filan masaüstü telsiz şarj aleti ve bu alete ait kablolar batarya ile geçiyor. İnceleniyor. İncelenince ne çıkıyor? Mesela ek olarak yine e, geçerli olan ürün işte yüz kırk dört adet mini hand blender marka el blender'ı, sekiz adet ağ çoklayıcı port biliyorsun.
Hı.
E, bu cihaza ait kablolar falan filan bir sürü şey çıkıyor. İnceleme yapılıyor. Kriminal laboratuvarda incelenince e, bu e, Lübnan'da patlayan şeylerle, cihazlarla hemen hemen aynı seri çıkıyor. E, aynı çağrı cihazları, aynı bomba sistemleri olduğu tespit ediliyor. Bu büyük bir operasyon. Yani e, telsiz bataryalarına düşün. Yani incelemede, kriminal incelemede çok fazla detay tabii ki e, ortaya çıkıyor.
Tabii.
E, telsizlerin, materyallerin incelemesinde. E, bakıldığında e, bin üç yüz adet demiştik, yirmi altı kolilik işte o Gold Apollo ile başlayan çok uzun isimli çağrı cihazı ve buna bağlı e, şarj kablolarının incelemesinde çağrı cihazının çalışması için kullanılan metal gövdeli sağlam batarya bloğu içerisinde yanıcılığı ve yanma hızı yüksek, ağırlığı üç gram. Bak üç gram.
Hı.
E, beyaz renkli patlayıcı olarak değerlendirilen madde bulunuyor. üç gramlık patlayıcı.
Ee, ayrıca bu cihazlarda yoğun sinyal ve cihaza gelen komutla bataryaların belirli bir dereceye kadar ısınması sonucunda patlama gerçekleşeceği. Belli bir komutla bir şey yapılıyor. Bataryalar ısıtılıyor ki aslında biliyorsun dönem dönem cep telefonları normalde bile patlıyor bazen.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ee, bu şekilde e, bunlara komut da verilebiliyor ısınması için. Ee, ölüme veya yaralanmaya neden olabilecek patlamaların gerçekleşebileceği söyleniyor. O bahsettiğimiz telsiz şarj aleti ve bunlara ait kablolar, bataryaların içinde yine benzer bir bomba düzeneği bulunuyor. Bunu nasıl yapıyorlar biliyor musun? Bombayı enjekte etmişler. Yani çok acayip. Ee, mesela normal şartlarda kullanılan telsiz bataryalardan farklı olarak e, batarya şarj devresine bağlı batarya bloğunun bulunduğu iki adet pilden oluşan, oluştuğu ve bu bloğun sağlam metal gövde malzemesi içerisine bombanın yerleştirildiği saptanıyor. Ve nasıl şey yapılıyor? O bir sıvı metal, e, sıvı madde e, zerk ediliyor. Patlayıcı madde zerk ediliyor enjektörle. Yani e, işte nedir? Yoğun sinyalle patlatılabiliyor bunlar. Kısa devre yapılarak patlatılabiliyor falan filan. Daha sonra üst düzeye çıkartılıyor. İkinci bir uçak radara giriyor. E, bu da e, benzer nitelikte yani bir malzeme olabileceği üzerine e, gönderici firma Çin'de bulunan bilmem onların isimleri zor söyleniyor. E, yine aracı firma yine aynı S M T Global Logistic Limited falan.
Hı
E, o malzemelerde bombaya rastlanmıyor. İkinci bir uçak da inceleniyor. O malzemelerde bombaya rastlanmıyor. Ama e, bakıldığı zaman e, MİT'in operasyonu son derece etkili. Lübnan'da yine o benzer görüntülerin oluşmasını engelleyebilecek bir saldırıyı engellemiş oluyor MİT'in operasyonu aslında yani. Mossad'a da büyük darbe indiriyor. Sonuçta e, Türkiye e, bu tür şeylerde İsrail'e katkı sağlayacak hiçbir şeye destek vermez.
hı.
E, Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyon e, bakıldığı zaman İsrail istihbaratına büyük darbe indiriyor. Onu söyleyebiliriz.
Ya o, o, o dönem zaten hatırlarsan e, Lübnan Cumhurbaşkanı'yla da görüşüyor e, Aralık ayında Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı. Bu konu orada da gündeme gelmiş.
Tabii.
Ana gündem maddesi olarak da konuşulmuş hatta. Şimdi biz hatırlarsan
Tabii Necip Mikati ile.
tabii e, hatırlarsan e, bir ara şeyi çok konuştuk. E, işte MİT'in, Mossad'ın uyuyan hücrelerine yönelik bayağı da haber olmuştu o zaman hatırlarsan. Bir sürü insan yakalandı. Hatta biz seninle onun detaylarını konuşurken oradan çıkan birkaç tipe takılmıştık, hatırlıyor musun? Böyle sarıklı cübbeli tipler falan, adamlar Mossad'a çalışıyorlarmış.
Tabii tabii tabii.
Bunu çok konuşmuştuk seninle.
Tabii.
İşte ne bileyim e, çarşaflı kadınlar ya da tam aksi.
Ya zaten bir Atatürk maskesi takanlara dikkat edeceksin.
Hı,
İki, sözde Türkçü olduğunu iddia eden bazı tiplere çok dikkat edeceksin böyle ama e, gerçek anlamda Türkçülerle onları çok iyi ayırt edersin aslında içerik açısından. Bir de E, İslam maskesi takanlara bazılarına dikkat edeceksin.
yüzde yüz öyle. Tabii tabii tabii.
Yani İngiliz emperyalizminin, İsrail Siyonizminin e, uşağı olan e, İslamcı görünümlü tiplere dikkat edeceksin. Bu üç tanesi çok tehlikeli. Ha sol, sol sosyalist kesimler içinde de var. Solcu görünür, bir bakarsın emperyalizme çalışıyordur falan filan. Ama dediğin gibi e, o, o Mossad operasyonları çok önemliydi MİT'in.
Tabii. Şimdi tabii senin söylediğin gibi zaten bu tip e, ajan ya daha doğrusu istihbarat yapılarının mensupları, oraya çalışan tipler böyle kisveler altında en iyi buralarda gizlenirler. Ya dediğin gibi böyle koyu Atatürkçü, uç hatta noktalarda Atatürkçü tavırlarda görürsün o kişiyi.
Tabii,
Ya da ne bileyim çok uç dini e, şeylerde görürsün, bir takım tarikatlarda vesaire onların içine.
tabii.
Çünkü oralarda daha kolay gizlenir bu tipler. Onlara dediğin gibi dikkat etmek lazım. Ama onun ötesinde hatırla, o dönem bir bayağı konuşmuştuk seninle istihbarat savaşları diye. Hatta hatırlıyor musun? Ee, İsrail'de bu konu gündem olmuştu. Savunma Bakanı mı, Mossad Başkan Yardımcısı mı? Bir ses kaydı vesaire bir şey sızmıştı. Hatırlıyor musun onu?
Türkiye'de şey Şimbet'in veya Mossad'ın başıdır.
Ha, hedefe konmuştu. Ha, hedefe konmuştu Türkiye.
Türkiye'de suikastler yapmak lazım diye. Tabii.
Tabii tabii. O zaman hatta Sayın Cumhurbaşkanı da cevap vermişti. İşte Ankara'dan da büyük tepki gelmişti. Ee, bu operasyonlar zaman zaman oluyor. Ha, tabii bazıları anında, ya çoğunluğu diyelim anında haberleştirilmiyor. Belli bir süre sonra bu ortaya çıkıyor. Mesela bir operasyon hatırlıyorum ben. O da müthişti. Sen anlatmıştın yine. Bu yazılımcı bir çocuğu MİT nasıl kurtarmıştı?
Filistinli bir genci. Tabii.
Filistinli bir genci, dahi deniliyor o genç için. E, onu Mossad kaçırmıştı.
Tabii.
MİT bunu takip etmişti. E, nereden getirmişti çocuğu?
Tabii. Ya istihbaratın doğası gereği yanlış hatırlamıyorsam Malezya'da Malezya'ya mı ka- kaçırmışlar, öyle bir yerdeydi.
Oralardan bir yerden. Malezya mı, Endonezya mı? O tarafta bir yerde.
Hı hı.
Evet, evet, evet.
Aynen. Ya istihbaratın doğası gereği aslında gizlidir. Bu tür operasyonlar çok yansımaz.
Tabii.
Çünkü istihbarat dünyası hakikaten gizemlerle doludur ve doğası gereği e, hiçbir operasyon çok fazla e, öne çıkmadığı sürece veya başka bir sıkıntı olmadığı sürece yansımaz, yansıtılmaz. E, bu İsrail için de geçerlidir, Türkiye için de, Amerika için de, Rusya için de, diğer istihbarat servisleri için de. Ama Türkiye bunları yansıtıyor. Neden? Çünkü Mossad açıkça Türkiye'yi hedef alan operasyonlar yapmaya başladığı için, yapmaya kalktığı için, başladığı için demeyeyim de kalktığı için ki bu sokak olaylarında Mossad izine rastlarsınız.
Hı hı.
Bak onu da söyleyeyim. Sokaklardaki çatışmalarda mutlaka Mossad izine rastlarsınız. Çünkü Mossad kendisi çıkartmasa bile sonuçta Türkiye'ye zarar verecek her türlü eylemin e, yönlendirmesi, gelişmesi, e, daha da yoğunlaşması için elinden geleni yapar. E, aparatlarını falan devreye sokar. İşte İslamcı görünen, Atatürkçü görünen, milliyetçi görünen unsurlarını devreye sokar. E, şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan sızan bu bilgiler şundan kaynaklı sızıyor. E, deyim yerindeyse yani bizim halk tabiriyle Mossad'ın karizmasını çizme noktasında.
Tam da öyle.
Yani duyuruyor.
Tam da öyle.
Diyor ki bak kardeşim, sen bana operasyon yapmaya kalkıyorsun. Ben senin o operasyonunu engelliyorum diyor Milli İstihbarat Teşkilatı. Yok, e, bu nedenle e, MİT'in e, bazen resmi olarak da açıklanıyor. Daha doğrusu resmi değil de gayri resmi olarak kaynaklar üzerinden de duyuruluyor biliyorsun e, o bazı operasyonlar falan filan.
Doğru, doğru.
Şimdi bu noktada e, O isimsiz kahramanları tebrik etmek lazım.
Tabii ki her zaman, her zaman.
E, Türkiye'nin güven, çünkü bu Lübnan'ın e, gardının düşmesi demek, ya biz şimdi İran'ı eleştiririz ederiz falan filan. Hizbullah'ı da eleştiririz falan. Ama Hizbullah orada orada İsrail'e karşı kendi ülkesini savunuyor aynı zamanda. Şimdi o e, ben bu orada Hizbullah'a yaptığım eleştirileri devre dışı bırakırım İsrail'le mücadelesine. Çünkü bir Siyonizme karşı mücadele var yani.
Ya katil bir devlet var karşında.
O açıdan e, tabii soykırımcı bir devletle mücadele ediyor.
Yani soykırımcı bir devlet var karşında yani.
O açıdan şey aynen öyle.
Devlet de demeyelim de başka bir şey var aslında o yani.
Yani,
Bir terör yapılanması.
yani aynen öyle. Aynen öyle. İsrail artık bir terör yapılanmasını andırıyor. Aklı selim maalesef öne çıkmıyor. Şimdi en son biliyorsun Gazze'nin tamamını işgale karar verdiler.
Ya bir de o var şimdi. Tabii tabii.
Şimdi ona saldıracaklar. Ee, inşallah
O da bekliyor şimdi. Amerika'yı, Trump'ı bekliyor işte. Trump'ı bekliyor.
tabii Trump'ın Trump'ın gezisi sonrasında anladığım kadarıyla.
Yoksa kararı verdi, Trump'ı bekliyor. Tabii. Ya
Çünkü neden?
bak bunu bunu detaylandıralım, olmazsa yarın konuşalım. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı. Bak şimdi Amerika'nın biliyorsun yeni büyükelçisi geldi.
Tabii.
Barak. Şimdi onun gelişi, o sırada terörsüz Türkiye hedefindeki son açıklama.
Aynen öyle.
Ee, Ömer Çelik ne dedi? Günler içerisinde bekliyoruz dedi. O sırada Netanyahu'nun bu işte Gazze'yi işgal planı. Trump'ın açıklamaları, Sayın Erdoğan'la bir telefonda görüştü. Bak bunların hepsi böyle birbiriyle bağlantılı.
Aynen.
Bunları detaylandıralım yarın, olur mu?
Bir detaylandıralım. Şöyle bir cümleyle söyleyeyim. Niye bekliyor Trump'ı? Çünkü şundan kaynaklı. Ee, Trump anlaşma yapacak. Anlaşmalar zarar görür şu an saldırırsa. Suudi Arabistan der ki ya kardeşim bu İsrail buraya varken biz seninle nasıl anlaşalım diyecek.
Aynen öyle.
Yani o yüzden Trump'ın gidişini bekliyor.
Tabii onu bek bekle diyor, bekle diyor. Peki Ceyhun, bugünlük bu kadar diyelim. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bir, bir kez daha o isimsiz kahramanlara da selam olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, onları da selamlamış olalım.
Selam olsun.
Ee, dostlara da bir kez daha teşekkür ederim. Yine hatırlatalım. Bir beğeniyi lütfen bir e, videonun altında yorumu bizden esirgemeyin ve videoyu paylaşalım. Sesimizi daha çok yükseltelim. Çok teşekkürler. Tekrar görüşünceye dek şimdi hoşça kalın.